Evet, merhaba gençler. Şimdi rasyonel sayılar çok adımlı işlemleri yapacağız. Burada önce şu kısma bakarsak bir e, çok adım derken ne anlatmaya çalışıyor bizde? Aslında şu, birden çok işlemin bir arada olduğu sorular. Bunları da yaparken tabii önce işlem önceliğine göre davranacağız. İşlem önceliği neydi? Önce üslüler yapılır. Sonra parantez içinde varsa işlem onlar yapılır. Daha sonra çarpma bölme yapılır. En son toplama çıkarma yapılır. Aynı önceliğe sahip olanlarda mesela çarpma ile bölme arasında bir öncelik farkı yok. Aynı önceliğe sahip. Yine toplama çıkarma arasında bir öncelik şeyi yok, farkı yok. Bunlar yan yana gelmişse soldan başlanır. Yani hangisi soldaysa önce o yapılır. Tabi bunlar e, genel kavramlar. Aslında bizim sorularımız çok da bunlara uymayacak. Birazdan göreceğiz. Şimdi buradaki örnek basit çünkü işlemlerin yerleri belli. Bir toplama var, bir de çarpma var. Burada işlem öncelik önce çarpmayı yapmış. iki kere bir iki, üç kere beş on beş. dört artı demek dört tam demek zaten. dört tam iki bölü on beş diye yazmış. Ve bunu bileşik yaparsak da altmış iki bölü on beş olmuş. Gelelim buraya. Burası önemli. Kesir çizgisi kullanılarak verilen işlemlerde işlem önceliği en uzun olan çizgi, kesir çizgisine göre belirlenir diyor. Kesir çizgisinin belirttiği bölme işlemi yapılmadan önce pay ve paydaki işlemler kendi içinde yapılır. Şimdi burada örneğe bakarsak en uzun çizgi veya bazen uzun çizilmez bu, eşittirin veya diğer işlemlerin hizasındaki çizgi diyebiliriz. Burada eşittirin hizasındaki çizgiden uzun çizgi. Şu benim, renkli bir kalem alayım. Şu benim bölmeyi yapacağım yer. Yani üstü, bunun üstünü bunun altındakine böleceğim. Üstteki işlemi bitireceğim, alttaki işlemi bitireceğim. Sonra bölmeyi yapacağım. Üsttekinin sonucunu kısa yoldan şöyle buluyoruz bakın. Bunu da artık öğrenelim. Ee, bileşik kesir yapar gibi çarpıyorum. iki kere bir iki yapar. Arada artı olduğu için iki artı bir yapıyorum. üç. Bu pay. Zaten payda aynen kalacak. altı bulurken de aynı şeyi yapıyorum. Çarpıyorum. üç kere iki altı. Sonra arada eksi olduğu için altı eksi bir yapıyorum. beş. Payda aynen kaldı. Yani bunun altında bir yazıp payda eşitlemek de aynı şey. Bunu yapmak da aynı şey ki bu daha hızlı oluyor. Bunu kullanalım bundan sonra. üç bölü iki ve beş bölü üçü birbirine bölerken birinci olan üstteki aynen yazılır. İkinci ters çevriliyordu. üç bölü beş oldu ve çarpıyorum. Çarpınca dokuz bölü on olmuş. Şimdi buradaki işlemi yapacağız ama yan taraftaki işlemleri ben ayrı bir yere tek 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 çözeceğim. Şimdi burada iki bölü üç ile bir bölü dört işlemini e, çarpıyoruz önce. Çarpma var. Sonra toplama var. Ve burada bölme işlemi var. Burada bölmede biri, bakın uzun çizgiye göre yapıyorum ya. Bunun üstündeki ifade bir. Bu belli. Altındaki ifadeyi böleceğim. Altındaki ifadeyi bulmam lazım. E şimdiden bulabiliriz. Çarpalım. Bileşik kesir yapar gibiydi. iki kere bir iki yapar. iki eksi bir yaptım. bir oldu. Payda aynen kaldı. Yani burada biri bir bölü ikiye böleceğim. Buradaki çarpmaya bakarsak iki ve dört sadeleşiyor. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm iki. Çarparsam bir kere bir, şöyle göstereyim, bir bölü üç kere iki altı. Şimdi ben şuradaki bölme işlemini yapmak istiyorum. Bakın uzun çizgiyi bölme olarak aldığımızda üstteki sayı bir bölü uzun çizgi yani alttaki sayı bir bölü iki. Bu bölmeyi yaparken altında bir yazdığımı düşünelim. Birinci aynen kaldı. İkinciyi ters çevirdim ve çarptım. Bu da çarparken bir kere iki, iki, bir kere bir, bir. Yani ne yaptı bu? iki tam yaptı. E ne yapıyorum? bir bölü altı ile iki tamı topluyorum. iki tam bir bölü altı yapacağına göre bu toplayınca. Bunu bileşik yaparsak şıklardaki çünkü hepsi bileşik. altı kere iki on iki, bir daha on üç bölü altı olur. O da Ceyhan olur. Evet, şimdi geldik asıl bizim çok adımlı işlemlerimiz burada. A'yı da burada yapalım. A'yı sığdırırız çünkü. A'da parantezlerle hangi işlemi yapacağım belli. Çünkü e, her birinde ayrı ayrı parantezle ayrılmış. Böyle bunu bulacağım, bunu bulacağım, bunu bulacağım, bunu bulacağım. Üsttekileri çarpacağım, alttakileri çarpacağım. En son üstü alta böleceğim. Şimdi bunları kısa yoldan yazarsak ne olduğunu. üç kere bir, üç oldu. üç artı bir, dört bölü üç payda aynen kaldı. Geldim buraya dört kere bir, dört oldu. dört eksi bir, üç yapar. Bölü dört de aşağıda kaldı. Büyük çizgi bölüyü aldım. Şimdi alt tarafı yapıyorum. üç kere iki, altı yapar. altı artı bir, yedi oldu. Bölü üçü yazdım. Bunu yaparken de üç kere iki altı oldu. altı eksi bir beş, payda aynı üç kaldı. Üst tarafta sadeleştirme kısmına bakın, çarpma olduğu için burada. dörtleri böldüm. bir bir oldu. üçleri üçe böldüm. bir bir oldu. Üst taraf yani bir bölü bir kaldı. Alta bakıyorum. yedi bölü üç çarpı yedi bölü üç çarpı beş bölü üç. Çarparsam bunları otuz beş bölü dokuz oldu. Üsttekini aynen bırakıyorum. Yani birinci olan üstteki ya. Bu ifade aynen kalır. Alttakini ters çeviriyordum. dokuz bölü otuz beş oldu ve çarpıyorum. Çarparsam zaten dokuz bölü otuz beş olarak kalır sonuç. Şimdi ben burada başka bir dosya açıp buradaki B, C hepsini ayrı ayrı orada çözeceğim size.
Evet, şuradan B değil başlayalım. Sorum şu. Üst tarafta bir artı iki bölü üç işlemi var. Büyük bir bölüm. bir artı bir bölü bir artı bir bölü üç işlemim var. Şimdi buradaki işlemi yaparken benim büyük çizgim burası. Amacım ne? Bu ifadeyi bulmak ve alttaki ifadeyi de bulmak. Şimdi üstteki ben her bulduğumda e, yerine yazarak ilerleyeceğim. Şimdi üsttekini bulursak bunu kısa yoldan yaptığımızda üç kere bir üç, iki ekledim üçe, üç artı iki yaptım. beş bölü üç. Şimdi bir daha yazıyorum. İşlemi daha iyi görün diye. Üst tarafı buldum. Üst tarafın sonucu beş bölü üç. Aşağı geldim. bir artı bir bölü bir artı bir bölü üç diye yazdık. İşte amacım bu büyük çizgiye doğru yaklaşmak. Buradaki bölme işlemini yapabilmem için üstteki ifade belli bir ama alttakini bulmam lazım. E bunu da bulursam üç kere bir yaptım bu çarpmayı. üç, üç artı bir yaptım dört. Payda üç olarak kaldı. Şimdi bir daha yazıyorum yerine bulduğum sonucu bakın. Üst taraf beş bölü üç zaten onu bulmuştuk. Geldim alt tarafa. bir artı bir bölü bu yaptığım yer artık dört bölü üç oldu. Şimdi şuradaki benim bölme işlemini yapmam lazım. Bu bölme işleminde bakın büyük çizgi burası. Üstteki biri bölüyorum dört bölü üçe. Bölerken altında bir yazıyordum. bir bölü bir aynen yazılıyor. İkinciyi ters çevirip çarptığımda üç bölü dört olur yine. Şimdi bu kutu içine aldığım yer üç bölü dörtmüş. Bir daha yazıyorum. Geçtim sağ tarafa. Üst taraf beş bölü üçtü. Bölü bir artı artık kutunun içine aldığım burası üç bölü dört olmuş oldu. E şimdi yine hep aynı şekilde gittiğimize göre büyük çizginin altında yapacağım bir işlem kaldı. Bunu bulacağım. Bunu yaparken yine aynı mantık. dört kere bir dört oldu. dört artı üç yedi bölü dört oldu. Artık en son işlemim şu kaldı. beş bölü üç. Şunu silelim çünkü eşittirin yeri orası olmayacak. beş bölü üç bölü yedi bölü dört eşittir burada. Artık benim bölme yapacağım yer belli. Bunun sonucunu bulurken üstteki yani birinci olan aynen kalır. Alttaki ikinciyi ters çevirip çarparız. Sadeleştirme yok. beş kere dört yirmi, üç kere yedi yirmi bir. Yani yirmi bölü yirmi bir olmuş oldu. Evet, şimdi de B'yi çözeceğiz. Yani diğer çok adımlı sorumuz. O da pardon, B'yi çözdük. Şimdi C'yi çözeceğiz değil mi biz? Evet. Hemen düzeltelim.
Yine renkli kalem alayım. C'yi çözelim. Şimdi soruyu yazayım ben bir. Bu biraz daha az basamaklı. bir artı bir bölü bir artı bir bölü üç şeklinde soru. Evet, yapacağım yeri kutu içine alacağım. Onu çözeceğim. Sonra yerine yazıp tekrar devam edeceğim. Şimdi buradaki bölme işleminde üst taraf belli bir. Ama alt tarafta bir işlem var. Onu bulalım. Bulmak için kısa yoldan üç kere bir üç. üç artı bir yapıyorum. dört yapar. Bu pay. Pay da aynen kaldı. Şimdi yerine yazıyorum tekrar ne olduğunu. Yani sorum şu hale geldi. bir artı bir bölü alt taraf buldum artık. dört bölü üç. Şimdi burada bölme işlemi yapmam lazım. Yani şurasını yapıyorum. Bölme. Büyük çizgiye göre yapıyordum. Üst taraf biri bölüyorum. Nereye? Alt tarafa dört bölü üçe. Bunun altını bir yazdığımda zaten bir bölü bir aynen kalacak. dört bölü üç ters çevrilirse üç bölü dört olacak. Bunu çarptığımda yine üç bölü dört olur. Yine yerine yazalım bunu. Ne oldu sorumuz artık? Eşittir'i koydum. bir artı kutu içine aldığım yerin sonucunu buldum artık. üç bölü dört oldu. Artık bunun sonucunu zaten direkt bulabiliyorum. dört kere bir dört yapar. dört artı üç yedi yaptı. Payda aynen kaldı. yedi bölü dört oldu. Evet, şimdi D'ye geçeceğiz. Bu biraz daha uzun basamaklı. iki eksi diye başlıyoruz. Burası karışmasın. üç bölü diye gidiyor. bir artı bir bölü bir artı iki bölü üç bizim işlemimiz. Şimdi yine çöze çöze gideceğiz. En üstteki büyük çizgide üst taraf belli, alt tarafta birden çok işlem var. Bunları en alttan yukarı doğru çıka çıka yapacağım. Önce en alttaki şunu bulmam lazım. Bulursam kısa yoldan üç kere bir üç, iki ekledim. beş, payda aynen kaldı üç. Şimdi yine yerine yazıyorum daha iyi görün diye. Siz de böyle çözerseniz daha iyi olur. Her adımdaki işlemin sonucunu yerine yazın ki sorunun ne hale geldiğini görebilin. Kutu içine aldığım yerin sonucu artık beş bölü üç çıktı. Şimdi bu işlemi yapmak için burada bölme işlemi bakın bir tane burada büyük çizgimiz var. Şu bölme işlemini yapıyorum. Bunu yaparken üstteki sayıyı biri bölüyorum beş bölü üçe. Bunu yaparken ilk sayı bir bölü bir kaldı. İkinciyi ters çevirdim üç bölü beş. Çarparsam yine zaten üç bölü beş olur. Bir daha sonucunu yazıyorum yerine bulduğum yerin. iki eksi üç bölü bir artı artık burası üç bölü beş yaptı. Yine Bölme işlemine yaklaştım bakın büyük bölme işlemine. Bunun altında bir işlemim kaldı. Onu yaparsam şimdi beş kere bir beş, beş artı üç de sekiz bölü beş oldu. Şimdi bir daha yazayım daha iyi görün diye bakın. Gidiyorum adım adım. Bu tarafa geçtim. iki eksi üç bölü sekiz bölü beş olmuş oldu. E şimdi bölme işlemini yapacağım. Yani şuradaki bölmeyi yapıyorum. Büyük çizgi belli. üç. Bunu bölüyorum. Altındaki sekiz bölü beşe. üç bölü biri yazdım. üç bölü bir aynen kaldı. Çarpı beş bölü sekiz oldu. İkinciyi ters çevirdim. Çarparsam on beş bölü sekiz oldu. Yani işlemim şu hale geldi. iki eksi, pardon artık böl, o bölmemiz yok büyük. Çünkü o kutunun içi komple artık on beş bölü sekiz yapmış oldu. Zaten bunu da artık bir işlem bulabiliyorum. sekiz kere iki çarpıyorum on altı. on altı eksi on beşte bir yapar. Payda aynen kalır. O zaman sonucumuzu bulduk. Evet, şimdi E'yi çözeceğiz. Soruyu yine yazayım. Sorumuz biraz daha uzun gibi gözüküyor. Üst tarafta bir artı iki bölü büyük bir bölü bir artı bir bölü üç işlemi var. Bölü başında bir artısı var. bir eksi bir bölü dört işlemimiz var. Şimdi bunu yaparken önce bu alttakini direkt bulabilirim. Büyük çizginin altındaki bir işlemde bulunabiliyor. dört kere bir, dört, bir çıkardım. üç bölü dört. Şimdi bu işlemi de yan tarafta karışmasın diye bulayım. İşlemim bir artı iki bölü bir artı bir bölü üç. Burada alt taraftaki bir artı bir bölü üçü direkt bulabiliyorum. üç kere bir üç yapar. bir ekledim. dört bölü üç oldu. Yani buradaki işlem şu hale geldi şimdi. bir artı iki bölü dört bölü üç oldu. E buradaki bölme işlemini de artık yapabilirim. Çünkü alt ve üst belli. Burada ikiyi bölüyorum dört bölü üçe. Bölerken iki bölü bir olarak kalıyor. İkinciyi ters çeviriyorum üç bölü dört. iki ve dört sadeleşir. Bu bir olur, bu iki olur. Çarptığımda üç bölü iki oldu. Yani işlemim şu hale geldi. bir artı artık bu kutu için aldığım yer üç bölü iki olduğuna göre bunun sonucu da bir işlemde bulunabiliyor. iki kere bir iki yapar. iki artı üç beş bölü iki oldu. Neresi? Bunun komplesi, yani bu taraf beş bölü iki oldu. Artık buradaki bölme yapabilirim. Bu bölmemiz beş bölü ikiyi bölüyorum üç bölü dörde.
Üst taraf ve alt taraf bunlar. Birinci aynen kalıyordu. İkinciyi ters çevirdiğimde dört bölü üç oldu. dört ve iki sadeleşir. Bu bir olur. Bu iki olur ikiye böldüğümde. Burası on, burası üç. Yani işlemim şu oldu. bir artı on bölü üç oldu artık. Çünkü bu komple bölmeyi yapmış oldum. O da tek bir işlemde bulunabiliyor. üç kere bir üç olur. üçe on eklersem on üç bölü üç olur sonucumuz. Evet, şimdi diğer soruyu çözüyoruz. Bu daha basit bir soru. Adımları daha az. Burada tabii önce bölmeyi yapmak için üst taraf belli. üç. Alt taraftaki işlemi yapmam lazım. Bunu kısa yoldan yaparsak üç kere bir üç yapar. üç artı iki beş bölü üç oldu. Şimdi ben buradaki bölmeyi yapabilirim artık. Çünkü üst taraf belli. Alt da belli artık. Yani buradaki işlemim üçü bölmek beş bölü üçe. Şunun altında bir yazmıştım. üç bölü biri aynen bırakıyorum. Diğerini ters çevirirsem üç bölü beş. Yani çarptığımda dokuz bölü beş olur. Ne kaldı en son yapacağım işlem burada? Başındaki bir artıyı işleme sokmak. Yani bir artı dokuz bölü beş oldu. Yani bunu da kısa yoldan yaparsam beş kere bir beş olur. beş artı dokuz da on dört. Payda aynen kaldı. beş olmuş oldu. Evet, bu soruda e, çok çıkan bir soru tarzından biri. Böyle çok adımlılarda bazı x'leri bulacağız bu şekilde. Burada x'i bize bulmamızı istiyor. Bu bir denklem sorusu aslında. Yine bu ileride çıkacak karşımıza ama yöntemi e, basit. Yöntemini şöyle yapacağız. Bu az adımlı ama bunun çok adımlı çıkacak karşımıza sonra. Mantık şu. Sonuca göre gidiyoruz. Şimdi mesela burada bir ile bir sayı toplanmış. Bu karışık olan yeri, yani işlemlerin olduğu yeri bütün düşünüyorum. bir ile neyi toplarsam dört yapar. bir ile üç toplarsam dört yapar. Demek ki buradaki üç bölü x kutu içine aldığım yer işleminin sonucu üçe eşit olması lazım. Şimdi geldim bir daha aynı şeyi yapıyorum. Buradaki bir bilinmeyen. üçü neye bölsem üç yapar. üçü bire bölsem üç yapar. Demek ki burada x'imiz bir olması gerekiyormuş. Evet, buradaki büyük çizgimiz de burada. Buraya alt taraf belli üç, üst taraftaki işlemleri yukarıdan aşağı doğru tek tek bulacağım. Önce burayı bulursak bunu kısa yoldan üç kere bir üç yapıyorum. üç eksi bir iki yapar. iki bölü üç oldu. İşlemi bir daha yazayım. Daha iyi görün soruyu. bir eksi diye başladık. Yukarısı bir eksi artık üstü iki bölü üç oldu. Bölü üç var. Altta bir tane daha bölü üç var. Şimdi yapacağım yer ise buradaki bölme. Buradaki bölmede bakın büyük çizginin üstü iki bölü üç, altı üç. Yani iki bölü üçü bölüyorum üçe. üç bölü bire yani. Ne yapıyordum? İlkini aynen bırakıyorum. İkinciyi ters çeviriyorum. bir bölü üç oldu. Çarparsam iki bölü dokuz oldu. Bir daha yazıyorum şimdi işlemlerimi.
bir eksi alt tarafta üçü yazdım. bir eksi artık bu kutu için aldığım yer iki bölü dokuz oldu. Yine ben buradaki işlemi yaparken bunu tek bir işlemde bulabiliyorum. dokuz kere bir dokuz yapar. dokuz eksi iki yedi yaptı. Bölü dokuz kaldı. Bir daha yazayım iyi görün diye. Şuradayım artık. bir eksi üst taraf yedi bölü dokuz oldu. Alt taraf üç oldu. Yani ne kaldı orada yapacağım? Bir tane bölme, bir tane çıkarma kaldı. Buradaki bölmeyi yaparsam büyük çizgimin üstü yedi bölü dokuz. Yani yedi bölü dokuzu bölüyorum alttakine. Yani üçe. üç bölü bire yani. Yine yedi bölü dokuzu aynen bıraktım. üç bölü biri bir bölü üç yapıp çarpıyorum. Çarparsam yedi bölü yirmi yedi yaptı. Demek ki en son şuraya yazayım artık. İşlemim şu oldu. bir eksi yedi bölü yirmi yedi oldu. E bunu da bir işlemde artık bulabiliyorum. Aynı mantık gidiyorum. bir çarpı yirmi yedi yirmi yedi yapar. yirmi yedi eksi yedi yirmi yaptı. Bölü yirmi yedi kaldı. Cevabımızı bulduk. Evet, bu soruda ise böyle belirgin bir birbirinden daha büyük bir çizgiler yok. Ama buradaki işlemin hizasına göre yapıyoruz. Yani burada çıkarma işlemi eksi veya eşittir varsa onun hizasındaki çizgileri büyük çizgi düşünüyorum. Yani burada büyük çizgi burası, burada da eşittirin, yani eksinin hizasındaki burası düşünüyorum. Yani burada iki bölü üçü dörde böleceğim. Buradaki işlem iki bölü üç bölü dört. Arada eksi var. Burada ise biri bölüyorum bir bölü üçe. Yani burada altlarına bir yazdığımda ilkinde iki bölü üç aynen bıraktım. Çarpı bir bölü dört yazdım. Yine burada da bir bölü bir aynen bıraktım. Çarpı üç bölü bir yapıp ters çevirdim. Burada iki ve dört sadeleşir. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm iki. Çarparsam bir bölü altı. Eksi bunu çarparsam da üç bölü bir. Payda eşitliyorum çıkarmak için. Yani ilki bir bölü altı kaldı. İkincisi de on sekiz bölü altı oldu. Bir kere paydam altı. Bu artı bir demektir. Bu da eksi on sekiz demektir. Farklı işaretleri çıkartıyordum. on yedi kalır. Eksiler fazla için eksi on yedi bölü altı olur cevabımız. Evet, şimdi C olan soruyu çözelim. Bu da klasik bir işlem öncesi sorusu aslında. Çünkü buradaki büyük çizginin, yani bölme yapacağım yerin üstünde bir işlem var. Altında bir işlem var. Bunları kısa yoldan bulmayı öğrenmiştik. üç kere iki altı, altı artı bir yedi bölü üç oldu. Burası da dört kere bir dört. Bunu çarptığımda dört eksi bir üç bölü dört oldu. Şimdi şu kısımdaki işlemi yaparken üsttekini alttakine bölüyorum. Yani yedi bölü üç aynen bırakıyorum. üç bölü dört ters çevirirsem dört bölü üç oluyor. Çarptığımda yirmi sekiz bölü dokuz oldu. En son buradakini de yedi bölü dörde bölecekmişim. Yani yirmi sekiz bölü dokuzu bölersem yedi bölü dörde birinciyi aynen bırakıyordum. İkinciyi ters çevirip çarptığımda dört bölü yedi oldu.
Çarpmada sadeleştirme oluyordu. yirmi sekiz ve yedi ikisi de yediye bölünür. yediye böldüm bir kez, yediye böldüm dört kez. Çarptığımda on altı bölü dokuz oldu bu işlemin sonucu. Gel, geldik şimdi soru üç kısmına. Burada da güzel bir soru var. kırk üç bölü on beş rasyonel sayısını x artı bir bölü y artı iki bölü z şeklinde bir yazacağız, çevireceğiz. Buradaki x yerine y yerine z yerine ne geliyorsa bunları toplayacağız. Şimdi önce burada şunu bir hatırlayalım. Ben mesela bir bölü a bölü b işlemini yaparken diyelim. Ne yapıyordum? Buradaki büyük çizgi bu olduğuna göre ben biri değil mi? Bölüyorum a bölü b'ye. Buradaki bir bölü bir yani. Bunu aynen bırakıyordum. İkinciyi ters çevirip çarpıyordum değil mi? O zaman ne olmuş oluyor? B bölü A olmuş oluyor. Yani biri bir rasyonel sayıya böldüğümde, bakın üstte bir olduğunda tek başına, alttaki rasyonel sayıya böldüğümde sonuç bu rasyonel sayının bakın çarpmaya göre tersi çıkıyor. Yani pay payda yer değiştirmiş oluyor. Mesela yani bir bölü beş bölü iki yaptığımda bunun sonucu aslında iki bölü beş. Alttakinin çarpmaya göre tersi çıkıyor. Bunu burada kullanacağız. Şimdi öncelikle kırk üç bölü on beşi burada bir artı ifade olduğu için bir tam var bakın burada. Tamını ayırmam lazım. Yani kırk üç bölü on beşi ben burada tamlı yaparsam iki tam var. on beş geriye kalır otuz, on üç kaldı. Yani bu aslında iki artı on üç bölü on beştir. Şimdi ben buradaki yaptığım işlemi şimdi burada ters yapacağım. Çünkü ben bu on üç bölü on beşi bir bölü halinde yazmak istiyorum. O zaman ben şöyle düşünelim. Aynı mantıkla iki bölü beşi ben bir bölü yazdığımda birin altına yazarsam bu aşağı taraf paydaya takla atarak gelmiş olacak. Yani burada da aslında iki artı bu on üç bölü on beşi bir bölü yazdığımda ters dönecek, on beş bölü on üç olacak. Yani yukarıdaki bir kısmında bu şekilde e, buraya aynısını yapmış oldum. Şimdi alt taraf kaldı y artı. Yani yine bir tam var. Demek ki ben on beş bölü üçü tam ayıracağım. E bunu tamlı yaparsam bir tam payda aynı kalacak. Bir tane on üç, on üç yapar. on beş iki kaldı. Yani bunu da bir artı diye düşünürsem aslında bu iki artı bir bölü artık burası da bir artı iki bölü on üç olmuş oldu. Yani burada x yerine iki geldi. Y yerine bir geldi. Z yerine on üç geldi. Yani ikiyi, biri ve on üç toplarsam cevap on altı yapmış olur. Böylece çok adımları geçtik. Ee, diğer konuda görüşürüz.